saygılar. Karar ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz Eğitimleri olarak canlı yayında sizlerleyim. Sizlere nasıl yardımcı olabilirim? Eğer yorum kısmına yazarsanız Refik Korkmaz Eğitimleri olarak sizlere yardımcı olmaya hazırım. Eğer bir bacağınız diğerine göre kısaysa, zayıfsa, kısa bacağın diğeriyle eşitlenmesine vesile olacağım. Eğer kuyruk sokumunuzda bir sıkıntı varsa kuyruk sokumunuzdaki sıkıntının yok olmasına vesile olacağım inşallah. Bel fıtığı varsa, skolyoz varsa bundan kurtulmanıza vesile olacağım. Bel çukuru aşırı derinse, kunduracı göğsü varsa, güvercin göğsü varsa bu sıkıntılardan kurtulmanız için sizi canlı yayına alacağım. Nodülünüz varsa, kist varsa, miyon varsa, bedende kanserli kitle varsa bunlardan kurtulmanız için canlı yayın yapacağım. Sizleri canlı yayına alacağım. Eğer kemiklerinizde bir sorun varsa, kırık varsa, çatlak varsa, ne rahatsızlığınız varsa yazın. Hatta psikolojik rahatsızlıklarınız varsa yazın. Sizi canlı yayına alalım. Yorumlarınızı okuyacağım. Canlı yayına katılmak isteyen bir de şunu yazsın. Hocam canlı yayına katılmak istiyorum desin. Canlı yayına alalım ve canlı yayında sizin şifanıza vesile olurken bizi dinleyen herkesin şifasına vesile olalım. Sizler rahatsızlıklarınızı dile getirin. Burunla alakalı, çeneyle, dille alakalı, gözle alakalı, kulakla alakalı problemler de olabilir. Bunları yazınız. Bizim eğitimlerimiz 5 modül. Birinci modülde bilinçaltı dili, ikinci modülde sadece hayal ederek fiziksel rahatsızlıklardan kurtulmayı öğretiyoruz. Birinci modülde bilinçaltı dilini öğretiyoruz. İkinci modülde fiziksel rahatsızlıklardan kurtulmayı öğretiyoruz. Sadece hayal ederek kurtulmak nasıl bir şey? Bunu öğretiyoruz. Üçüncü modülde Levh-i Mahfuz nasıl bir yer? Ne var orada? Bunu öğretiyoruz. Dördüncü modülde Odysseus, özür dilerim, İlyada destanı nedir? Bilinçaltında neyi ifade ediyor? Bunu öğretiyoruz. Beşinci modülde Odysseus destanı bilinçaltında nedir? Neyi ifade eder? İnsan-ı kamil yolculuğunu anlatıyoruz beşinci modülde.
Eğitimlerimizi isterseniz 5. modülünden başlayarak alın, isterseniz 3. modülünü alın, isterseniz 1. modülünü. Hangi modülünü alacağınız hiç fark etmez. Kaç modül alacağınız da hiç fark etmez. Ama 5 modülün tamamını almanız sizin için daha güzel olur. Ve bir de 1 Kasım'a kadar eğitimlerimizi almanız sizin faydanıza olur. Çünkü 1 Kasım'da fiyat güncellemesi oluyor. Ben ülkemizde 1, 2, 3, 4, 5. modül vermiyorum. Dünyada, diğer ülkelerde eğitim veriyorum. Diğer ülkelerin bana ihtiyacı var. Ama ülkemizde 8800 tane çok yetişmiş eğitmen arkadaşımız var. Onlardan eğitim alınız. Önümüzdeki hafta, Kasım'ın ilk haftası Viyana'da yüz yüze eğitim vereceğim. Kasım ayının ikinci haftası Mannheim'da, üçüncü haftası Berlin'de yüz yüze eğitimler vereceğim. Kasım'ın son haftası Oberhausen'de eğitim vereceğim. Aralık ayının ilk haftası Düsseldorf, ikinci haftası Brüksel. Aralık ayının üçüncü haftası Paris. Aralık ayının dördüncü haftası Zürih ve yılın ilk haftası Atina. Yılın ikinci haftası Azerbaycan, güzel Bakü. Bakü'de eğitimlerimiz var. Yüz yüze eğitimlerimize katılın. Ve ben şimdi rahatsızlıklarınızı okuyacağım, yorumlarınıza bakacağım. Hani siz hangi modülü almak isterseniz alabilirsiniz. Sabah 10'da başlayacak modüller, akşam 18'de bitecek. Eğitim bitti hemen eğitmensiniz. Hani başka sistemlerde şöyledir. Bir modül aldınız, eğitmen olamazsınız ancak uygulayıcı olursunuz. Eğitmen olmak için ikinci bir eğitim, üçüncü bir eğitim gerekir. Bizde öyle değil ki. Yani yazık bir insana bir modül alacak, eğitmen olamayacak, gidecek bir modül daha alacak, yine eğitmen olamayacak. 3 modül alacak, bir modülün eğitmeni olacak. Biz öyle istemiyoruz. Hayatı kolaylaştırmayı seçtik. Bir modül eğitim alsın, hemen eğitmen olsun. Ve bir de hayatı şöyle kolaylaştırdık. Sertifika 1 yıl, 2 yıl geçerli, ondan sonra geçersiz. Öyle bir şey de istemiyoruz. Sertifika sonsuza kadar geçerli olsun. Bizim yanımızda sonsuza kadar geçerli sertifikanız. Yenilemek diye bir sorun yok. Peki bir de şu, hani siz 5 modül eğitim aldınız 5 gün. Artık bir şey öğretmeyecek miyiz? Öğreteceğiz. 6 yıldır eğitim veriyorum. 830'dan fazla eğitim verdim. Nerede duruyor bunlar? Hepsi kayıtlı Facebook kapalı grubunda.
Sizleri oraya dahil edeceğiz. Geçmişin 830 tane eğitimini izleyin. Gelecekte vereceğim eğitimleri de oraya kaydedeceğim. Hani dedim ya Viyana, Mannheim, Berlin eğitimleri. Onları da oraya kaydedeceğim. Bizim eğitmen arkadaşlarımız Facebook kapalı grubundan onları da izleyecekler baştan sona. Ama bizim eğitmenimiz değilseniz izleyemeyeceksiniz. Çünkü orası bir eğitim. Online eğitim. Bakalım neler yazdınız? Kimi canlı yayına alacağız? Ve ben canlı yayında bir arkadaşımızın şifasına vesile olurken hepinizin şifanıza vesile olmaya çalışıyorum zaten. Arkadaşlar hani rahatsızlıklarınızı yazdığınızda bir de şunu yazın. Eğer istiyorsanız hocam canlı yayına katılabilir miyim? Canlı yayına katılmak istiyorum diye yazın. Hemen canlı yayına alalım. Yazdıklarınızı okuyorum. 2 yıldır adet olamıyorum. Yardımcı olur musunuz demiş. Gülay Kaygısız galiba. Hep sessiz harflerle yazılmış. Eğer Gülay Kaygısız Hanım canlı yayına katılmak isterseniz katılmak istiyorum deyin. Canlı yayında bundan kurtulmanıza vesile olalım. O sırada herkesin şifasına vesile olalım. Hayrigül Akpınar Hocam selamlar, saygılar. Karar ötemiz sonsuz. Arkadaşlar Hayrigül Akpınar hocamız bizim 5 modül eğitimimizi veriyor. Kardeşi de bizim 5 modül eğitimimizi veriyor. Hem Hayrigül Hanım'a hem de kardeşi Şermin Hanım'a selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Aliye Şenoğlu hocamız demiş ki, hocam bu mucize ilmi bize öğrettiğiniz için Allah sizden razı olsun demiş. Allah hepimizden razı olsun Aliye Hanım. Allah sizden razı olsun. Varlığınıza şükran. Amin. Haydi. Bir arkadaşımız demiş ki eğitim fiyatlarını öğrenebilir miyim? Arkadaşlarımızı arayın. Ve arkadaşlar 1 Kasım'da fiyat 5,5 kat artıyor. 1 Kasım'a kadar eğitim almanız sizler için faydalı olacak. Kimi canlı yayına alabilirim diye bakıyorum.
Canlı yayına katılmak isteyen arkadaşımız neden canlı yayına katılmak istediğini de yazsın. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Şu anda hemen canlı yayında hepinizin şifasına başlayacağız. Şöyle birkaç yorum kaldı. Gül Hanım'ı canlı yayına davet ettim. O zaman şöyle yapalım. Canlı yayını kimseye almadan hepinizin şifasına vesile olalım. Kızım engelli demiş. Eğer canlı yayına katılmak istiyorsanız inşallah kızınızın şifası için çalışırız, şifaya vesile oluruz. Sevgili Çiçek 68 canlı yayına katılmak sizin için problem değilse katılmak istiyorum deyiniz. Bağır Özatar, şifanız için dua ettim. Koltuk altı lenf bezlerinde de rahatsızlık varmış. Renkli dünya. Canlı yayına katılmak sizin için problem değilse canlı yayına katılın. Gül 3232 demin canlı yayını almaya çalıştım. Katılamadı ve hocam bağlanamıyorum demiş. Şimdi kendisine yeniden canlı yayına katılım daveti gönderdim.
Arkadaşlar belki sabırsızlandık. Bazı arkadaşlarımız sabırsızlanmış olabilir. Peki Gül Hanım katılamıyorsa zorlamayalım. Hepinizin şifanıza, hepinizin şifası şimdi vesile olalım. Başlamadan önce biraz su içelim. Evet. Peki. Ama aslında bir arkadaşımız canlı yayın alsak iyi olur. Sevil Kır 520. Sorunuz nedir? Sağ ayak baş parmağında çıkıntı olan arkadaşımız. Canlı yayına katılmak istiyorsanız yazınız. Gül Hanım diyor ki olmuyor, katılamıyorum hocam diyor. İnşallah şimdi katılırsınız, katılabilirsiniz. Haydi. <clears throat> Herkes gözünü kapatsın arkadaşlar. Önce şifanıza vesile olalım, sonra bereketinize, sonra diğer hususları. Kuyruk sokumumuzdan arkadaşlar kafamıza kadar 33 omurumuzu hayal edelim. Ve nurlu halde görelim. Kuyruk sokumumuzdan kafatasımıza kadar 33 omurumuz ve kafatasımız nur içinde.
Ve Yüce Allah'ın nuru, şifa nuru akıyor gökyüzünden. Bulunduğumuz yer saçımıza kadar göl haline geldi. Bu nuru için, bu nur 33 omurunuzdan kuyruk sokumunuza kadar gitsin. Ve bu 33 omurumuzdan sinirler vasıtasıyla bütün bedene dağılsın. Bu şifa nuru. Ve şimdi arkadaşlar, o bir yandan devam ederken sizin bolluk bereketiniz için çalışma yapacağız. Hani 33 omurunuz ve kafatasınız nur içindeydi ya. Şimdi tam da kafatasınızın üzerine bir zümrüt anka gelsin konsun. Bolluk bereketimizi arttırmak için, rüyalarımızdakinden daha fazla bolluk bereket içinde yaşamak için bu zümrüt anka başımızda. Hani evladın başına devlet kuşu konsun, talih kuşu konsun dedikleri işte bu zümrüt anka. Ey Yüce Allah'ım, lütfen bütün ömrüme ve bedenime, ruhuma bolluk bereket enerjisi akıt. Bankaların kabul edemeyeceği kadar çok para akıt. Ve herkesin bolluk bereketine vesile olmak enerjisini de bana gönder. Bakın zümrüt ankanız başını gökyüzüne kaldırdı. Yüce Allah'ın gönderdiği nuru bir mıknatıs gibi çekiyor. Sizin kafatasınıza, kuyruk sokunuza kadar gönderiyor ve sinirler vasıtasıyla bütün bedeninize yayılıyor. Ve şimdi üçüncü olay, bilgelik. Ey Hızır Aleyhisselam, lütfen yanımızda ol. Bütün boyutların bilgeliğini ver bize. Bana ve dileyen herkese. Ey Hızır Aleyhisselam, sonsuz ve sınırsız bir bilgelik ver. Ey Hızır Aleyhisselam, Godzilyon yıllar sonra insanın ulaşacağı bilgiyi şimdiden ver. Ey Yüce Allah'ım, lütfen Hızır Aleyhisselam vesilesiyle bu bilgeliği bana ihsan et. Bize ihsan et.
Ey Yüce Allah, lütfen bu bilgeliğe biz de vesile olalım. Biz de bütün canlara bilgelik verebilelim, taşıyalım. Ve onlara bilgelik aktarırken bir konu ne kadar zor, derin, karmaşıksa, bir elmayı bir insana gösterdiğinizde o kişi onun elma olduğunu ne kadar kolay anlıyorsa biz de o kadar kolay anlatabilelim. Ey Yüce Allah, lütfen bu bilgelikle bizi donat. Arkadaşlar, 33 omur ve kafatasınız şifa nurunu çekiyordu. Kafatasınıza konan zümrüt bolluk bereketi çekiyordu. Ve Hızır Aleyhisselam yanımızda bilgeliği Yüce Allah'tan size aktarıyordu. Ve Yüce Allah'a deyin ki, ey Yüce Allah, lütfen huzur, mutluluk, cesaret enerjisi yarat. Yüksek enerji, 109. enerji ve ötesi, ab-ı hayat ötesi ve ebedi gençlik enerjisi bedenime akıt doldurdu. Ey Yüce Allah, lütfen sonsuz farkındalık enerjisi bedenime akıt doldurdu. Ve her canın huzuruna, mutluluğuna, cesaretinin artmasına, yüksek enerjiye ulaşmasına, 109. enerji ve ötesine ulaşmasına, ab-ı hayat ötesine ve ebedi gençliğine ve sonsuz farkındalığına ulaşmasına vesile olmak istiyorum. Lütfen bana bunu da ihsan et. Amin. Ve bakın, gökkuşağı oluşuyor üzerinizde. Hızır Aleyhisselam yanınızda, başınızda talih kuşu, bedeninizde Şah-ı Maram ve bütün bedeniniz şifalandı. Gözünüzü açınız. Ve ben bu arada bakayım, canlı yayına katılmak isteğini dile getiren başka arkadaşımız varsa hemen onu canlı yayına alayım. Bizi izleyen dostlar, Dilek Üstün Hocam'ı görüyorum. Dilek Üstün Hocam bizim 5 modül eğitimimizi en güzel şekilde veriyor. Oğlu Toprak Üstün Hocamız 5 modül eğitimimizi annesiyle beraber, yani iki eğitmen beraber en güzel şekilde veriyorlar.
Cumartesi Samsun'daydık. Pazar günü konferansımızı verdik. Konferansımızı Dilek Üstün ve Toprak Üstün hocamız organize ettiler. Konferans sonrası Allah razı olsun eğitmen arkadaşlarla beraber evlerine konuk olduk. Pazartesi günü yine bizimleydiler. Allah razı olsun onlardan. Çok güzel 3 değerli günü yaşadık kendileriyle. Ve hocalarımız eğitimlerimizi en güzel şekilde dünyayı duyuruyorlar, yayıyorlar. Bakınız nasıl da havalı bir şekilde yayıyoruz dünyaya eğitimimizi. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimini aldığınızda vallahi böyle diyar diyar dolaşırsınız. Dünyanın her bir ülkesine. Diyor diyor. Dilek Üstün Hocam, şeref verdiniz bizim hafta sonumuza, ailenizle Allah razı olsun. Haydi arkadaşlar, güzel bir çalışma yaptık. Hepinize selamlar, saygılar. Karar rotamız sonsuz. Yine açıklamada bulunayım. Ben ülkemizde 5 modül eğitimimizi de vermiyorum. 5 modül eğitimimizin tamamını eğitmen arkadaşlarımız veriyor. Neden vermiyorum? Çünkü benim yurt dışına çıkmam, dünyaya bu eğitimleri vermem lazım. İşte tam 70 günlük bir eğitim yolculuğuna çıkacağım. Bir hafta Viyana'da. Viyana'daysanız ve çevresindeyseniz gelin yüz yüze eğitim alın. Kasım'ın ilk haftası. Mannheim'daysanız gelin yüz yüze eğitiminizi Mannheim'de alın. Berlin'desiniz. Berlin'de geleceğim Kasım'ın 3. haftası. Orada yüz yüze eğitim alın. Belki Berlin'e 200-300 kilometre mesafedesiniz, olsun, gelin. Sonra Köln'e yakın bir yer var. Oberhausen. Kasım'ın son haftası oradayız. Oraya gelin. Yüz yüze eğitim. Aralığın ilk haftası Düsseldorf. Gelin. Aralığın ikinci haftası Brüksel. Üçüncü haftası Paris. Aralığın dördüncü haftası Zürih. Yılın ilk haftası Atina. Yılın ikinci haftası Azerbaycan, Gözel Bakü. Sen benim şerefim, şöhretim.
Güzel Bakü. Çok güzel bir şarkısı var. Şarkı söylemeyi başardığımda onu güzel biçimde söyleyeceğim. Söylemek istediğim ilk şarkılardan birisi o. Yüz eğitimlerimize gelin, katılın arkadaşlar. Avrupa turu bitince buradan Çin'e kadar belki 4 aylık bir yola çıkacağız. Ve sonra gelince bir Amerika, o eğitim Türkiye'de vermeye zaman yok. Bir de eğitmen arkadaşlarımız çok yetkinler. Hepinize selamlar, saygılar. Karar ötemiz sonsuz. Veliyeva Sevda, Sevda Veliyeva Bakü'den selam söylemiş, Allah razı olsun. Haydi bre hepinize. Eğitmen arkadaşlarımız, bana videolarınızı, duyurularınızı gönderin. Sınır yok yani bir tane, 5 tane, 10 tane, 100 tane. Valla 100 tane gönderin, aynı gün paylaşıyorum. Haydi. Yani mutlulukla paylaşıyorum. Daha fazla insana duyurulmak için. Selamlar, saygılar, karar ötemiz sonsuz. Eğitmen arkadaşlarımız, dilerseniz gidin fotoğrafçınıza, fotoğrafınızı götürün, öyle size bez üzerine 1 metreye 1,5 metre, 100 santim, 150 santim ebadında baskı yapsınlar. Çünkü biz canlı yayınlar yaptığımızda bazen duvar düzgün olmuyor, duvarda bir çivi oluyor, duvarda elektrik düğmesi oluyor, güzel olmuyor. Bazen arkamızda televizyon oluyor, bir kısmı görünüyor, bir kısmı da duvar görünüyor. Canlı yayın yapanlarımız hep bu sorunlarla karşılaşıyoruz. En güzeli bakın böyle. Ve ben 9 tane yaptırdım, birbirinden farklı. Bunlar şurada. Bunun içinde yaptırın. Merak ediyorsunuz. Bir tanesini 150 liraya yapıyorlar. Ve çok faydalı. Samsun'da bunu yapan arkadaşımız, telefon numarasını bugün öğlen canlı yayında verdim. Canlı yayındaki o fotoğrafçımızın telefonuna bakın. Foto Flash, Cumhuriyet Meydanı, Samsun. Nur Oktay Hanım çok güzel olmuş demiş, Allah razı olsun. Bakın.
Şurada arkadaşlar. Bakü. Şimdi hiç diğerlerini açmayayım çünkü çok düzeltmesi zor. Hadi arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar. Karar öteniz sonsuz.